Talisca geldi. Talisca gol!
Gökhan'dan pas Talisca'ya. Talisca, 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 Talisca. Quaresma, Talisca! Abubakar, Talisca, üç sıfır.
Ricardo Quaresma yaptı ortasını. Kafa ve gol!
Dakika otuz üç, köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa ve gol! Talisca!
Talisca'ya doğru Talisca vuruşu Talisca! Oğuzhan'dan Cenk. Şimdi Talisca!
Talisca kaleye doğru ve top ağlarda gol!
Topun gerisinde Talisca vurdu! Talisca vurdu! Anderson Talisca! Talisca!
Oğuzhan ceza alanı içinde ortaya Talisca vurdu, gol! Adriano sağ ayak yaptı ortasını. İyi nokta, kafa gol!
Tolgay, Talisca önünü aldı. Talisca, Talisca!
Abubakar'la geliyor. Pas Talisca'ya. Talisca!
Talisca çaprazda, Talisca vurdu ve gol! Anderson Talisca. Baktı kaleye. Talisca vurdu. Harika bir gol!
Caner ortasını yaptı. Bir kafa ve top ağlara gidiyor Talisca.
Quaresma, Quaresma'nın ortası, kafa gol! Quaresma çok iyi bir çalım. Quaresma, Trivela orta, kafa gol!
Talisca gitti. Derinlemesine içeriye doğru Talisca gol pozisyonu, şut ve gol! Orta içeriye doğru Talisca'ya kafa vuruşu ve top ağlarda.
Cenk girdi içeri sol çaprazda. Bıraktı pasını Talisca! Orkan Talisca! Gol! Anderson Talisca!
Şimdi ortaya bir kez daha şut ve gol! Talisca bir bir. Quaresma orta hazırlığı uzak bölge Talisca gol!
Quaresma, Talisca, Talisca! Quaresma bir kafa ve top ağlarda gol! Hof pası isabetli değil. Anderson Talisca!
Var. Gol pozisyonu Talisca savunma ikinci hamle karambol şut ve gol! Talisca geldi. Talisca direkten ilginç bir gol.
Orta kale sahasına bir vuruş. Top ağlara gidiyor, gol!
Tolgay'dan da derinlemesine Talisca gol pozisyonu vurdu ve gol! Anderson Talisca açı arıyor, şut pozisyonu, vuruş, mükemmel gol! Cezalara baktı, falsolu içeriye, kafa ve gol! Orta arayışı, orta geliyor, kafa gol!
Babel orta ceza sahası Talisca!